Hepinize merhaba, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Seren ve e, bugünkü video içeriği farklı olacak. Şu arkamda gördüğünüz duvarı birlikte çıkarttığım resimlerle süsleyeceğiz. Umarım size de e, güzel bir fikir olur. Hem benim için eğlenceli geçer hem de size bir fikir vermiş olurum diye e, düşünüp çekmek istedim. Şu an çok heyecanlıyım, ne diyeceğimi bilemiyorum. İsterseniz hemen başlayalım. O zaman ilk başta kırtasiyeden çıkardığım resimleri göstereyim. Pinterest'ten seçtim resimleri. Toplam on adet resim çıkarttırdım. İlki şöyle.
Görünüyordur umarım, göremiyorum şu an şu kenardan. İlki böyle. Daha sonra şöyle bir resim çıkartıldım. En sonuncusu da böyle.
Ayrıyeten kırtasiyeden aldığım bir şey daha var. O da mukavva kartonu da deniliyor aslında herhalde. O da A dört kağıdı çabuk yıprandığından dolayı arkasına yapıştırıp öyle kesmeyi düşünüyorum. Hani hem duvarı hem duvarda daha güzel durur hem de yıpranması az olur diye. Bir adet mukavva, küçük boy aldım mukavva kartonunu. Makasla cetvelimiz. Bir de duvarı zedelemesin diye bu bantlardan aldım. Ee, iz bırakmıyormuş bu bantlar. Şöyle Faber-Castell'in. O zaman başlayabiliriz. Zaten çok konuştum. Çok heyecanlandım. Başlayalım artık. <laughs> Sabah oldu. Ee, akşam çok yorulduğum için şimdi devam etmeyi düşünüyorum. O zaman başlayabiliriz.
One, two, three, four.
Evet, sonunda bitti. Yani duvarım böyle oldu. Bence gayet güzel oldu. Tabii ki yamuk yumuk kestim biraz. Elimi de acıttım. Ama genel olarak güzel duruyor bence. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bir başka vlogda, bir başka videoda görüşmek üzere.